Bilirkişiler buna dikkat etmeleri gerekiyor.
Gamze Bey, bu arada hoş geldiniz. Geçmiş olsun tekrardan.
Merhaba, teşekkür ederim. Hastanedeyken dinledim sizleri. Gayet güzel, verimli bir yayın oluyor gerçekten. Avrupa Birliği Eğitim Uzmanı Mustafa Hocam'ın da çok değerli katkıları için teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim.
Siz de çok güzel bir şekilde yürütüyorsunuz. Ve katılım da oldukça fazla.
Çok teşekkür ederim.
Gayet güzel bir yayın oluyor. Çalışmalarımızda birlik beraberlik içinde olacağımız üstadlarımız, işbirliği içinde olacağımız tüm kurum kuruluşları, adaletin tecellisi için gönül vermiş herkese selam ve saygıyla selamlıyorum. Selam olsun gönlünde adalet, hak, hukuk duygusu güden kişilere, hakimlerimize, savcılarımıza, bilirkişilerimize ve bu şekilde kaygı güden kamuoyumuza. Ben dert ile dertleniyorum. İSBİLDER bu yüzden kuruldu. İSBİLDER, Türk adaletinin güvencesi olacaktır. Benim asıl amacım bu derneği kurarken, İSBİLDER'i kurarken iş kazası geçiren bir çocuğun hakkı, üzerinden minibüs geçen bir annenin hakkı.
Evet.
İşte İSBİLDER bu yüzden kuruldu. Bilirkişiler önemli bir kamu hizmeti yapmaktadır ve doğru bir tanedir. Önemli olan herkesin soru sorulduğu zaman doğru olanı yapmasıdır.
Aynen öyle.
Ve adaletin sağlanmasında bu aziz millet için doğru yapmasıdır bilirkişilerimizin. Daha nitelikli, daha iyi bir şekilde dosyaları vermesidir. Haktan, hukuktan, adaletten yana olarak.
Aynen öyle.
Bakın bu son yayınımızın konusuna gelelim. Tüzel kişiliklere bilirkişilik dosyası verilmesiyle ilgili bazı arkadaşlarımız verilmemesi gerektiğini savundu. Ancak ben şöyle düşünüyorum. Tüzel kişiliklerde daha sorumluluk artacak. Yani şahıstan daha fazla bir hukuki sorumluluk doğacak diye düşünüyorum. Çünkü Sayın Başkan Yardımcımızın bir şirketiniz var. Yani ha Hasan Bandırmalı'ya verildi, ha Narin şirketine verildi. O şekilde düşünüyorum. Narin şirketine verilmesi bir dosyanın hukuki anlamda daha çok sorumluluk alacağını gösteriyor. Gerçek kişiden daha çok şey yapılacak, şey sağlanacağı düşündürüyor beni. Ve işini en iyi yapan kişiler zaten kendi işini kurabilmiş ya da yoluna akademisyen olarak devam edebilmiş kişilerdir diye düşünüyorum. Aramızda derneğimizi kurarken tabii hepimizin hemen hemen şirketimiz var. Şirketi olmayan kişilerimiz de yine devlet memurlarımız. Bu arada yine dosyalar dağılımı yapılırken, bu arada çok önemli bir gelişme oldu tabii bu son yıl içerisinde. Her zaman bizim savunduğumuz bu adaletin sağlanması noktasında bilir kişilere adaletli dosya dağılımı konusunda dosya sayısı 15'e kadar düşürülmüştü. Bu bizim tarafımızdan çok büyük sevinçle karşılandı. Çünkü bir kişinin bir dosyayı vermesi, kendi yapabilmesi için zaten bu şekilde olması gerekiyordu. Kota uygulaması gerekiyordu. Sonra farklı bir derneğin katılımıyla 30'a kadar yükseldi bu şey, dosya dağılımı. Ben de hastaneden yeni çıktım, biraz şeyim.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun.
Olsun Gamze Hanım. Şifalar diliyorum.
Varsa bir yanlışım, sağ olun. Varsa bir yanlışım düzeltin hocam.
Çok geçmiş olsun.
Ben sizin nezdinizde de dinleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Umarım faydalı olmuşuzdur. Katkı sağlamışızdır.
Evet.
Eğer arkadaşların başka sorusu yoksa ben müsaadenizi isteyeceğim. Başka bir programım var.
Hocam son bir soru var.
Güzel oldu.
Müsaadeniz olursa onu sorayım. Özel hukuk firmalarında yeni giren kişi firmadan ayrıldıktan sonra fiziki yerle ilgili konuda firma ek raporu yazıldığında ne kadar inandırıcı olacaktır demiş Can Yücel Bey.
Fiziki yer olarak derken neyi kastediyor? Yani biraz açabilir miyiz?
Fiziki yerle ilgili konuda firma ek raporu yazıldığında ne kadar inandırıcı olacaktır demiş.
Firma taşındığında mı?
Yok. Kişi firmadan ayrıldıktan sonra diye sormuş hocam.
Kişi derken şunu kastediyor sanırım. Mesela özel hukuk tüzel kişisinin çatısı altında bir raporda imzası bulunan diyelim 5 bilirkişiden birisi.
Evet.
Doğru mu anladım?
Hocam.
Ayrıldı. Daha sonradan bir ek rapor istendi.
Evet.
Ek rapor istendi ve o kişinin ayrıldıktan sonra da o ek rapora katkı sunmasının ne derece doğru olacağını mı soruyor arkadaşım?
Hayır hocam.
Tamam. Hayır, burada bir problem yok. Yani demin söylemiştik zaten, bilirkişi bir eleman değil. Bilirkişi bir yerin çalışanı değil. Bilirkişi serbest, bağımsız, kanundaki maddeleri karşılayarak listeye girmiş bir kişidir.
Evet.
Dolayısıyla ister o tüzel kişilik çatısı altından ayrılsın, isterse devam etsin. Bunda bir sıkıntı yok. Çünkü bilirkişiliğin etik kuralları var. Kanundan gelen, kanuna haiz olan maddelerle de bilirkişi listesine girme durumu var. Dolayısıyla bunda hiçbir problem yok. Eğer bir problem olacak durum olursa zaten bilirkişilik bölge kurulları buna müdahale edip izin iptali veya ilgili idari cezalarla bu durumun üzerine giderler. Burada bir sakınca yok.
Zannedersem Suat Bey, zannedersem şunu sormuş herhalde Suat Bey. Hani firmadan ayrıldıktan sonra yazılan raporlar firmayı mı bağlayacak yoksa yine tekrardan kişiyi mi bağlayacak hocam?
Özel hukuk tüzel kişisinin yazdığı raporlar tüzel kişiyi bağlar.
Evet.
Tabii ki tüzel kişiyi bağlar. Ama bu tüzel kişiyi bağladığı gibi diğer bilirkişilere de bağlayıcı, müteselsilen bağlayıcı noktaları var. Ama buradaki asıl olan en tepedeki birinci buradaki sorumlu tüzel kişidir.
Evet.
Yani şöyle düşünün, bir hastane var. Hastanede çalışan doktorlar var, hekimler var. Doğru mu? Şimdi hastane yönetimi doktora baskıda bulunabilir mi?
Evet.
Vereceği kararla veya yapacağı uygulamayla ilgili. Hayır, bulunamaz.
Yok.
Niye? O doktorun uzmanlığı. Ama mesela bir heyet raporu olduğunu düşünün. Bir heyet raporu alınıyor. Altında 5 tane doktorun imzası var. Daha sonra o doktor oradan ayrıldı. 4 doktor kaldı. Yerine bir başkası geldi. Bunda bir problem yok. Bir problemli durumla karşılaşılırsa zaten ilk önce sıkıntı nereye başlar? Hastane yönetimi.
Ek raporla ilgili mesela Emre İplikçi Beyefendi şunu sormuş. Ek rapor kanaat bildiren bilirkişiye değil de şirkete gittiğinde itirazı karşılayacak argümana sahip bilirkişinin cevap vermemesi sorun oluşturmaz mı demiş hocam.
Şöyle, eğer ayrılan bilirkişi veya orada bir daha görev yapmayacak bilirkişi olursa bu tabii ki şöyle tekrardan o bilirkişiden istenebilir. Bilirkişilik bölge kurulları buna müdahale ederler. Yani bilirkişi bilirkişilik yaptığı sürece daha önceden içinde yer aldığı bir dosyada ek rapor istendiğinde onunla ilgili rapor sunmak durumunda zaten arkadaşlar.
Evet.
Bunu tüzel kişilikle sınırlandırmayın.
Yani ben bir bilirkişiyi şöyle düşünmeyin. Bilirkişi falanca şirkete girip çalışan bir mühendis, yönetici, insan kaynakçı gibi değil. Ayrıldım bir daha orayla işim bitti şeklinde olmaz. Bilirkişi bilirkişilik görevinden istifa etmediği sürece daha önceki yazdığı raporlarla ilgili sağlığı, teknik bilgisi el verdiği sürece görev yapmak durumunda zaten.
Aynen öyle hocam.
Yavaş yavaş toparlayalım mı hocam?
Evet. Ben o zaman arkadaşlara sağlıklı ve güvenli günler diliyorum. Bir an önce normal hayatımıza dönmeyi, sevgilerimi sunuyorum. Ayrılmadan önce sizlere de teşekkür ediyoruz. Böyle güzel çalışmalar yaptığınız için. İyi günler diliyorum herkese.
Tamam hocam. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Hayırlı pazarlar diliyoruz.
İyi günler.
Başkanım orada mısınız?
Evet, buradayım.
Tamam.
Ben yayına katılan bütün herkes için teşekkür ediyorum tekrardan. Güzel bir faydalı bir yayın oldu. Bayağı da bir sorumuz vardı. Hocamıza sorduk, yanıtlarını aldık.
Evet.
Geri kalan sorularımızı, soramadıklarımızı da inşallah bir toparlayıp bir dahaki yayında sorup yanıtlarını alırız inşallah.
Evet. Evet. Haftaya Pazar 12 diye anlaşalım şimdiden.
Tamam.
Alınan kararların vatanımıza, milletimize hayırlı olması temennisiyle tüm İSBİLDER üyelerimize, kurucularımıza ve kamuoyuna saygılarımızla diyorum.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Selam. Herkese hayırlı pazar.
Görüşmek üzere.